Merhabalar Dilşah Hanım. Fuarı nasıl buldunuz?
Fuara yurt dışından katılım oranı çok yüksek, keyifli geçiyor. İlk günümüz çok yoğun geçti. Ben e, açıkçası zaman nasıl geçtiğini anlamadım. Çok keyifli geçiyor.
Peki bize biraz ürünlerinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii ki de e, Türkiye'nin ilk temiz kozmetik markasıyız ve en hızlı büyüyen de temiz kozmetik markasıyız. E, İki sene oldu. İçeriklerimiz vegan ve kimyasal içermiyor. S L S, S L S, paraben free ve hiçbir kimyasal katkı maddesi yok. Veganız zaten söylediğim gibi. E, bu sene de Nişantaşı'ndaki ilk konsept store'umuzu açtık. E, içten dışa güzellik mottosuyla çıktığımız yolda her bir kremimizin e, aynı isimli Hamammed kremli isimimizin aynı içeriklere sahip olan e, smoothie ve detoks içeceklerine de sahibiz. Yani böylelikle bir bütünsel güzelliği hedefliyoruz. İçten dışa ışıldıyoruz.
Peki bu ürünlerimiz ne işe yarıyor?
Şimdi skin koleksiyonumuz var ve beauty koleksiyonumuz eklendi bu sene. Ee, Beauty şunu temsil ediyor. Ee, Beautyland çatı markamız altında e, devam eden ürünler de olacaktır. Ama cilt tipi ve cilt problemlerine yönelik e, insan cinsiyeti ayırmaksızın, kadın erkek ayırmaksızın e, direkt renklerle birlikte e, iyileşmeye yönelik çözümler sunuyor. Cilt tipi ve cilt problemine göre. Make-up koleksiyonumuz da e, iki ay oldu ama en çok satanlara girdi. Güneş koruyucumuz da bu arada yılın güneş koruyucusu seçildi. Bunu <laughs> teşekkür ediyorum.
Tebrik ederim.
Ee, büyük bir emek var ama Türkiye adına bir e, gurur yolculuğu diyorum ben buna.
Peki benim cildim için ne önerirsiniz?
Beauty güzelliğe güzellik katmayı amaçlıyor. Çok güzel bir bayansın ve ama ciltte bazı lokal akneler ve lekeler görüyorum. Ee, pembe serimiz tamamen lekeye yönelik ve içerisinde antioksidanlar, C vitaminleriyle birlikte sıkılaşmaya yönelik bir serimiz. Dediğim gibi insan e, cildine yönelik çözümler sunuyoruz. Kadın erkek cildi yok fakat pembe olmasının sebebi biz kadınlar östrojen ürettiğimizden dolayı daha ince ciltlere ve daha lekelenmeye müsaitiz. Sizin cildiniz de aynı o şekilde lekelenmeye müsait olduğu için sabah pembe seri, gece ise direkt akne kurutucu e, sarı serimiz bizim akne lokal e, kurutma ve aynı zamanda tüm akneleri e, baskılama yönteminde de meyve asitlerinden oluşan bir seri. Gece de sarı seri muazzam olacaktır. Şu akne kurutucumuzu da göstereyim hemen.
Tabii.
Bu Türkiye'de olmayan bir formül. Ee, kulak pamuğuyla bastırıyorsunuz. İçten direkt aknenin üzerine lokal olarak uyguladığınızda da sabaha yok oluyor.
Peki çok teşekkür ederim.
Şifalar olsun. Ben teşekkür ederim.
Peki cilt bakımı için en çok tercih edilen ürün hangileri?
Şimdi D T'de hiçbirini ayıramayız açıkçası. Ee, ve ben e, öyle bir renk skalası ve formülasyonlar oluşturdum ki e, bir insan cildi için yeterli ve Maksimum oranda ne var ise bu ürünlerin içerisinde var. Ya bunu bir sağlıklı yemek tabağı gibi düşünebilirsiniz. Proteininiz de olacak, yeşilliğiniz de olacak bu tabakta, yağlarınız da olacak, karbonhidratınız da. D T'de de renklerle tam olarak bu formül gerçekleştirildi. Ee, benim cildime mesela bir, bir gün sarı seri, bir gece yeşil seri uyguluyorum. Bir sabahta pembe seri, bir sabah mavi seri. Böylelikle cildim için, tüm insan ciltleri için hepimizin ihtiyacı olan bileşenler zaten tasarlandı farklı renkler içerisinde. Cildin ihtiyacı olan her şeyi veriyor ve uyguluyor oluyoruz. Ee, daha fazlasına ihtiyacı yok diyor bu marka. Az ve öz ürünlerle tamamen iyileşmeyi, e, daha fazla ürünle cildimizin florasını, pH'ını bozmadan az ve öz ürünle günden güne daha gençleşmeyi ve güzelleşmeyi öngörüyoruz ve onu da yapıyoruz zaten.